Yeşim çıktı, Hilal çıktı. Aleyna mı, Tuğba mı? Öğrenelim. Aç bakalım kim çıkacak?
Yes.
Tuğba!
Aferin kız sana.
Yaptığın zaman ne diyorum? Güzel olmuş diyorum.
Aleyna'nınki nasıl olmuş? Dört aldı o tabak. Nasıl olmuş?
Ol, olmamış.
Neyi olmamış?
Vallahi hiçbir şeye tutup bak.
En azından kaymak tadını aldım.
Hacer abla öyle bakma.
Bak.
Bak en azından
Ale,
Bir, ne
Afyonlu olarak sana
ale bir saniye.
dedim? Az önce ne dedim biliyor musun?
kaymak tadını aldırdım.
Az önce iki bir verdiği tabak buradan yüksek puan alacak gelen kayınvalidelerden dedim.
Sen benden ne aldın? Bir mi aldın? Demek ki olmamış.
Bir aldım.
Olmamış. Kayınvalide seni bulmak için en kötü tabağa beş verdi.
Ne?
Evet.
Hayatta yapmam onu.
Ben çünkü olmamış olan tabağa bir verdim.
Altında Tuğba yazıyor olsun, o tabak kötü olsun, gönül annem Tuğba, Tuğba'yı bile bile bir verir.
Vermem. Vermem. Ben
Olmamış yani senin.
Sizin gibi değil. O ona söylenen kelimeleri, yazılan yorumları, yorumları okuyup etkileniyor.
ben olmamış.
Etkilenme diyorum. Buldu mu beni? Bas birileri diyorum.
Bak.
Sizin gibi değil.
Seni, kızım seni artık kaç dönem olmuşsun? Bulması lazım zaten.
Ne olmuş o?
Ha, hayatım bula bak bulamadı.
Bulmaması kötü. Tabii kaç dönemdir yarışıyorsun? Kolların bileziği taşımıyor be.
Gel. Bir şey söyleyeceğim.
Daha hala cengir cengir çeyreği almak için cengir diyorsun.
Cengir derim.
Evet.
Evet, ben buraya ne yapacağım? Babamın hayrına gelmiyorum.
E biz de gelmiyoruz babamızın hayrına.
Beni ilgilendirmez.
Olmayan tabağı bir aldın bitti.
Bak gördün mü?
Doymuyor, doymuyor.
Altınlar dizi dizi.
Doymuyor, doymuyor.
Hacer Hanım, gelin şu tabaklara birlikte bakalım ya.
Yo ben bakmayacağım.
Gerçekten hayır ya, siz anlıyorsunuz.
Sen bakabilirsin.
Hayır.
Bakalım, evet.
Şerbet evet.
Kızım bir aldın artık tabağa baka baka fotoğraf mı çekiyorsun ya?
Aa. Ama en güzelini buldunuz işte siz.
Aldın bitti, bir aldın.
Gerçekten
Geri dönüş yok.
Gel bakalım.
anlıyorsun.
Tabaklar aldı puanını gitti.
Aa, ben sizin tecrübenize güveniyorum. Şerbet hangisi çekmiş?
Evet koş git bak.
Anlarsınız. Şu tabak mesela şerbet çekmiş.
Kız gönülde de akılla fikir var.
Aa.
O niye sana bir verdi?
Bakın bakın ne güzel çekmiş.
Ne, sen ne gösteriyorsun?
Sen beş verdin.
Uygulamada değiliz.
Bakın ben size bakın.
Şu an giriş, gelişme bitti. Sonuçtayız hayatım. Sonucu değerlendiriyoruz.
Şu an ee,
Sen hala giriştesin.
Sonuçta Tuğba beş.
Şuna bak, buna bak. Gerek yok yani.
Aleyna.
ya Hacer Hanım, size iyi bir şey mi, kötü bir şey mi, ne söylediğimi bile dinlemeden saldırıya geçiyorsunuz. Adımı duymaya mı tahammülünüz yok?
Ama yaptın, ama yaptığınız Yeşim Hanım.
Bana mı tahammülünüz yok? Anlamıyorum. Size o tabaklar şerbet çekmemişse gelin bakalım diyorum. O tabak pul pul içi şerbet çekmedi buradan belli.
Sen şimdi kimin tabağını değerlendiriyorsun orada? Hangi kimin tabağını gösterdin?
Üçüncü tabağa sadece bakmam yeterli oldu. Renk bile almamış. O tabak şerbet
Evet.
Ya
çekmemiş.
Seninki bir dakika, bir dakika.
şekilleri güzel diye aldı zaten.
Hayır canım, sonuna kadar durdum ben.
Sen kaç aldın? Bir aldın değil mi?
Evet.
Aleyna da bir aldı. Sen şimdi hangi tabağı sorguluyorsun, hangi tabağı eleştiriyorsun?
Evet.
Ben de diyorum ki hala giriş, giriş ve gelişmedesin.
Bak onlar bir şey söyleyeyim mi?
Sonuç, sonuç. Bitti, bitti.